Fert olmak ne demek? Mesela biz halkı ölçü alıyoruz değil mi? Şu işi yapsam halk bana ne der? Halk bana ne der? Şimdi iki defter var. Hakkı ölçü almak var, halkı ölçü almak var. Ben yapsam Allah bana ne der diye bir fikir var. Ben alsam halk bana ne der diye bir fikir var. Oldu mu? Halk defterini kapatıp hak defterini açarsa fakir olur, fert olur, fert olur. Bakın, burada olduğumuz için, yani Almanya'da olduğumuz için Bakın Yunanlıydı. Anası buralıydı, babası Yunanlıydı. İbikorya medresesinde büyük bir felsefeci olarak yetişmişti. Mısır'da İbn Sina'nın, Farabi'nin felsefesini öğrenmek üzere hicret etti. Bakın bu memlekete döndükten sonra felsefede büyük bir inkılap yapmaya başladı. Papazlar onu kiliseden tard ettiler. Dediler ki yüksek bir yerden onun atılması ancak cezasıdır, başka ceza yoktu bu adama. Felsefemizi alt üst etti. Son sözü nedir diye sorulduğu vakitte dedi, e, benim son sözüm, yaktım kendimi, yakmadım ilmimi. Yaşasın ilmim. Fert budur. Bu bakın fukara zavallı, batıl felsefe uğrunda kendisini yok etmiştir, var, işkenceye sokmuştur. Ama bizim dediğimiz fert öyle değil. Bizim dediğimiz fert başka bir ferdiyettir. Bilal-i Habeşi radıyallahu teala anh köle idi. Köle idi. Onu tahteler arasına koyup çakmak taşları vardı tahtaya çivi gibi çakıyorlardı. Mengene diye isim bırakıyorlardı. Onunla işkence yapıyorlardı. Ehad, ehad diyordu. Sordular, sen Muhammed'in böyle olmasını istemez misin? Vallahi dedi, yetmiş kat daha acılarım çoğalmış olursa razıyım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sadece bir tırnağının acımasına asla razı değilim. Ahad, ahad dedi. Fert budur. Yani ben tek başıma Müslüman olurum. Halk bana kötülerse dahi. Sen şu şeyhe teslim oldun, çildirirsin. Çildirsin deseler dahi caymam.
Mümin sabit fikirli olmalıdır. Bazı zevaliler, şu adam sabit fikirlidir diyor. Ne demek bu sabit fikirli olmak mecburiyetindeyiz. Yusebbitullahu ellezine amenu bil kavli sabiti fil hayati dünya ve fil ahireti. Allah Azze ve Celle kavli sabit, yani la ilahe illallah deyip de üzerinde sebat eden, tevbe ettiyse tevbe üzerinde sebat eden, tevekkül ettiyse tevekkül üzerinde sebat eden, bütün İslami tatbikatta sebat eden fert oluyor. Fert nasıl bir ferttir? Fert nasıl ferdiyete, ferdiyet olması için vasıta var, merdiven var, vesile var. Müslim de rivayet tahric ettiği, Buhari de Buhari'nin dışında tarihinde tahric ettiği, aynı zamanda İmam Ahmed bin Hanbel'de tahric ettiği sebekal mufferridûne buyurmuştur. Bazı raviler mufridûne diye okumuşlardır. İki okunuş arasında çok fark var. Kîle ya Resulallah ve mel muferridûne? Kâle ezzâkirûnallâhe kesîren vezzâkirâti. Dedi ki aleyhissalatü vesselam, müferridler yani tevhid ve İslami tatbikat üzerinde sabat edenler öne geçtiler. Öne geçtiler. Öncelik hakkını aldılar. Ödül aldılar manasında oluyor. Bu ashabın çok hoşuna geldi. Dediler ki müferritler kimdir ya Resulallah? Çok Allah'ı zikir eden erkek, çok Allah Teala'yı zikir eden kadınlardır. Fert olabilmek için onun ismini söylemek mecburiyetindeyiz. Ha, Süleyman Çelebi ne güzel söylemiş. Her işi asan olur Allah diye.